Efendim merhabalar. Kum Tanesi programına hoş geldiniz. İnsan tabiatı gereği toplu halde yaşamaya ihtiyacı duyar. Geçmişini öğrenmesinde, anı yaşamasında, geleceğe yön vermesinde ve kendisini ifade etmesinde en çok başvurduğu unsurların birisi iletişimdir. Zira toplu halde yaşayan insan sürekli iletişim içerisindedir. Öyle ki iletişim bizim hayatımızın merkezindedir. İletişim içerisinde de en çok başvurduğumuz konulardan birisi de tabii ki dildir. Öyle ki dil dediğimiz gibi hayatımızın merkezindedir. Bizim için vazgeçilmezdir. Bir milleti millet yapan unsurların başında dil gelir. Dil bu kadar bizim için önemliyken, değeri çok fazlayken biz acaba dilimize ne kadar değer veriyoruz, ne kadar önem veriyoruz? Bugün bunlara yer vermeye çalışacağız. Dilimiz döndüğünce, vaktimiz yettiğince. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Kendisini bu ekranlardan zaten tanıyorsunuz. Sayın Habib Kavak Beyefendi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar hocam. Hocam ilk olarak dil nedir diye sormak istiyorum size. Sadeleşmiş bir şekilde kısaca nasıl tarif edersiniz?
Şöyle bir tanım yapılır dil için. Düşüncenin, duyguların aktarımını sağlayacak olan araç. Tabii bu daha sıkıcı, daha literal bir tanım. Söylediğiniz önemli bir şey vardı. İnsan toplum içinde yaşar dediniz. Dil toplumun hafızası olarak kabul edilir. Temelde toplumun yegane mirası ya da diğer tüm mirasları anlamlı kılacak olan yegane miras olarak kabul edilir dil. Çünkü dil üzerinden düşünürüz. İbn Sina değil, Farabi tanımlarken insan hayvanı natıkadır diye tanımlar. İnsan konuşan canlıdır. Hayvan haydan gelir. Hayat aynı kelimedir. Canlılık anlamına gelir. Nataka Arapça konuşmak demek. Hayvanı natık da konuşan canlı demektir. Aslında Aristoteles'in insan düşünen canlıdır cümlesinin biraz yorumlanmış bir biçimi. Nataka konuşmak zaten Türkçe'ye de böyle geçmiş. Mantık da ne demek mantık?
Bir dizgi halinde, düşünceyi bir dizgi halinde sunmak demek. O yüzden konuşmayla mantık doğrudan ilişkilendirilmiş. Şüphesiz de böyledir. Dil zaten bu yüzden önemlidir. Bir şekilde düşüncemizi oluşturabilmenin de yoludur aslında dil. Yani sadece düşüncelerimizi, duygularımızı, kendimizi karşıya ifade etme biçimi değil, aynı zamanda düşüncemizi de oluşturan temel faktördür.
Evet.
Örneğin Aristoteles politikasında insanın konuşan bir canlı olduğunu söylerken insanın konuşması onu zorunlu olarak topluma yöneltir der. Yani bizi bir toplum yapan ana faktör konuşma yeteneğimizdir aslında. Çünkü yeryüzünde sadece insan konuşur. Hayvanlar sesleşir. Bir takım sesler çıkartırlar ve o asli ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını da o seslerle görürler. Ama insan bunun üzerine çıkar. Başlangıçta böyle kabul ediliyor. Yani bugün evrimi kabul etsek etmesek, dünyanın bir kısmı kabul ettiği için söylüyorum. Nasıl olursa olsun insan doğada şöyle kabul edilir. Önce mırıldanır, ses çıkarır, anlamsız sesler çıkarır. Hatta Arapçada hurufu mu'cem vardır. Acem kelimesi de buradan gelir. Yani anlamsız sesler. Daha sonra kendisini ifade etmeye başlamış bir şekilde. Bu konuda farklı teoriler de var. İnsan nasıl oldu da isimlendirdi filan. Kelimeleri nasıl tayin etti diye. Ama sonuçta insan konuşmaya başladı. Diğer hayvanlardan farklı olarak konuştu. Şimdi Aristoteles diyor ki insanın konuşma becerisini göstermesi diğeriyle bir ilişki içine girmesini zorunlu kıldı. Çünkü insan doğada daha zayıftır. Diğer hayvanlara göre daha zayıftır. Yani kimi işte yüzer, kimi uçar, kimi cüsselidir, kimi işte tırnaklı pençelidir. Çok güçlüdür. İnsan şöyle birer birer her bir hayvan ile kıyaslasak doğadaki yeteneği en zayıf olandır diye kabul edilir. Yani ben en azından sırtımı eskiye dayayarak bunu söyleyeyim.
Doğru, çünkü hani doğuş itibariyle bakarsanız, hani madem konu oraya geldi şunu belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Mesela bir hayvan dünyaya geldiğinde bir gece bakıyorsun ya da bir gün sonra ayaklanıp koşabiliyor.
Evet.
Oysa insanın birkaç ay gibi bir zaman süresine ihtiyacı vardır bu bağlamda ayaklanması için.
Yani neredeyse 2,5-3 yıl boyunca hiçbir şey yapamıyor insan, değil mi?
Yani evet, çok aciz bir varlık.
Tabii. İşte Tüm bunların üstesinden gelebilecek yegane yeteneği akla bağlı biçimde konuşabilmesi diye kabul edilmiş eskiler. Çünkü konuşma sesleri birbirlerine anlamlı bir şekilde bağlama, bir zihin etkinliği, bir akıl etkinliği. O yüzden toplum olabilmemizi konuşmak oluşturuyor derken işte bu akla bir vurgu var. Aristoteles'ten örnek verdim. Yine ondan örnek vereyim. Hayvanlar topluluk oluşturur. Sadece insanlar toplum oluşturur. Yani biz örneğin karınca sürüsünden söz edebiliriz ya da karınca topluluğundan söz edebiliriz. Ama insan için hem topluluktan söz edebiliyoruz, hem toplumdan söz edebiliyoruz. Peki niçin zürafalar toplumu denilmiyor ya da antiloplar toplumu denmiyor da insan toplumu deniyor? Toplulukla toplum arasındaki farkı ne belirliyor? İşte bu nataka, bu mantık kurma, Yunan ifadesiyle logos. Yani bizim bir iletişime geçiyor olmamız, bir bölgede kendimizi istikrarlı tanımlamış olmamız. Örneğin hepimiz Türkiye'liyiz ya da hepimiz İstanbulluyuz, hepimiz Üsküdarlıyız ve aramızda iletişim kurabilmemiz. Yani bizi yetkinleştiren ana sermayemiz, ana yetimiz, yeteneğimiz aslında konuşmak. O yüzden bir dil tanımı yaptım. Yani bana ait bir tanım değil tabii. Genel kabul edilen tanım. Düşüncenin aktarımı. Ancak dil aslında düşünceyi konuşabileceğimiz bir ortamda dille başlamak bu açıdan çok manidar aslında. Dil sadece düşüncenin aktarımından ibaret değil. Aynı zamanda düşünceye yön veren bir araç. Yani bir noktadan sonra dil ile düşünmeye başlıyoruz. Sadece oluşturduğumuz düşünceyi ifade etmiyoruz.
İşte burada en çok bizim için önemli kılan, yani dili bize en çok önemli kılan da bu zaten hocam.
Tabii yani başlangıçta örneğin onu tahayyül edebiliriz ya da bu konuda yazılmış çok ciddi çalışmalar var. Özellikle Alman ekolü dilde, semantikte, filolojide oldukça iyidir. Yani birçoğumuz onlardan öğrendik bazı teorileri. Bütün dünyada. Başlangıçta sesleşirken, yani hayvanlara bakarak bunu söylediğimizde insan bir şekilde onu tayin etmeye başlıyor. İsimler vermeye başlıyor. Ağaç diyor, taş diyor.
Daha sonra önemli olan kısmı şu. Siz bunlarla kendinizi ifade ederken birkaç nesil sonra, yani bir adım sonra bunları düşünmeden düşünemiyorsunuz. Yani ağaç üzerinden düşünmeye başlıyorsunuz. Taş üzerinden düşünmeye başlıyorsunuz. Dışarıdaki fenomenler üzerinden düşünmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla dil bir araç olmaktan çıkıyor. Aslında bir çerçeve olmaya başlıyor. Mesela dünya dilleri arasında. Şimdi niçin mantık kelimesi nataka'dan üretilmiş bir kelime? Bugün Türkçe'de biz natakayı pek kullanmıyoruz ama mantığı kullanıyoruz. Mantık dediğimizde işte düşünebilme kapasitesi, onu bir dizgi içinde yapma, hatalardan kurtarma gibi bir şeyleri ifade etmiş oluyoruz. Ve bunu niçin konuşmak kelimesiyle ifade ediyoruz? Örneğin ayette Necim suresinin 3. ayetinde Aleyhisselatü Vesselam Resulullah için وَمَا يُنْتِقُ عَنِ الْهَوَى meşhur bir ifadedir. O hevası ile konuşmaz derken, bakın dikkat edin, Arapça mesela kellim, keleme de, hani kelime, Türkçedeki kelime de oradan geliyor zaten, sözcük anlamındaki. Bu da konuşmak demektir. Ama öbür tarafta nataka da konuşmak demektir. Mesela ayette o hevasıyla konuşmaz derken kellim kelimesini kullanmıyor Allah. Natakayı kullanıyor. Ne demiş oluyor böylelikle? O aslında şöyle Türkçe'ye çevirebilirsin, mantığını hevasından oluşturmaz demiş oluyor. Bunun tam zıttı da, yani Nataka'nın bu anlamda tam zıttı da ikradır zaten. Yani okumak da bu defa yazılmış şeyleri o harflerden anlamlı bir bütün halinde onları okumaktır aslında kara ifadesi. O yüzden dilden söz ettiğimizde belli bir gramerden söz etmiyoruz aslında. Dilden söz ettiğimizde doğrudan doğruya düşünceden söz ediyoruz. O yüzden hayvanı natık, Farabi'nin ifadesiyle insan düşünen canlıdır. Şimdi eğer dili sığlaştırmaya başlarsak, dili yozlaştırmaya başlarsak, o zaman doğrudan bu düşünceye taalluk edecektir. Yani siz bunu fark etmeyebilirsiniz. Belli bir kelime sayısını geçmezseniz, Türkiye'de yapılmış araştırmalar var. Bir de Yaşar Kemal'di sanırım. Günlük ortalama 250 kelimeyi geçmiyor hafsalamız demişti.
Şimdi eğer burada bir sığlaşma söz konusu olmaya başlarsa bu hemen düşüncenize tahallük edecektir. Çünkü insan zihni fenomeni burada oluşturmadan, yani görüntünün kendisini burada oluşturmadan onu düşünemez. O önce buraya duyular yoluyla gelmeli. Şimdi bir kelimenin karşılığı, mefhumu yani, fehmi, anlamı sizde yoksa siz o kelimeyi üzerinden düşünemezsiniz. Yavaş yavaş kelimeleri daraltmaya başladığımızda, grameri kısmaya başladığımızda, günlük hayatta bu olur, yazı dilinde olmaz. Bizim hafsalamız da daralmaya başlar. Az kelime kullanmaya başlarız. Az kelime bir adım sonra az düşünce demektir. Dolayısıyla dili zengin tutmak gibi bir mecburiyetimiz var. Yani bunu siz yapmasınız, ben yapmasam biri yapacak, mecburen yapacak. İşte bir şair yapacak, bir yazar yapacak, bir sanatçı yapacak. Ama biri yapacak, bir mütefekkir yapacak, bir filozof yapacak. Yoksa fehim kayması da olmaya başlar. Kelime kayması başladığında bir adım sonrasında mana kayması başlayacaktır. İşte bu yüzden de biz mesela Osmanlıcadan bugünkü Türkçe'ye geçtiğimizde, ki Osmanlıca da Türkçe zaten. Yani bunun temelde işi o konuya getirmek istemem ama harfle bir alakası yok. Yani Arapça da yazsanız olabilir, Latince de yazsanız olabilir. Bu anlamda demek istiyorum.
Sonuçta bir dil.
Sonuçta bir dil.
Evet.
Ama bu daralmaya başladığında, çünkü bugünkü Türkçe ile bir yüzyıl önceki Arapça, Osmanlıca arasında çok ciddi bir zenginleşme problemi var. Yani bugüne nispeten. Cemil Meriç bir eserinde söylemişti. Sanırım Umran'dan Uygarlığa eserinde söylemişti. Diyordu ki bu nasıl bir problemdir ki, örneğin 1870'i baz alalım. O gün yazmış bir mütefekkir, şair olmasın, düz yazı olsun, bir makale olsun. Bir mütefekkirin makalesini 1940'taki anlamıyor. 1940'takini de 1980'deki anlamıyor.
İşte burada aslında ben oraya geleceğim ama siz çok hızlı geldiniz hocam oraya.
Doğrudur. Evet.
Birincisi hani şuradan bahsettiniz. Ben o konuya geleceğim, değineceğim birazdan. O sadeleşme olayına.
Evet.
Çünkü sonuçta o dediğiniz yıllarda sanırım 100 bin kelime haznelik bir Türkçeden bahsediyoruz, dilden bahsediyoruz. Ama şimdiye geldiğimizde sadece bahsettiğimiz kelime haznesi 20 bin.
Evet.
Şu an Türkçe işte 20 bin kelimeyle ayakta durmaya çalışıyor. Öyle bir dil.
Bu yazı dilinde, yani günlük dilde bu çok uzağız bundan yani.
Evet. Bunun öncesinde hani o sığlaşma, o yozlaşma. Bu yozlaşma nasıl meydana geliyor? Bunu bir değinebilir miyiz hocam?
Şimdi bunu şunlar yaptı, bunlar yaptı şeklinde konuşmak kolay. Yani birileri bir şeyler yapar zaten.
Evet.
Ama temelde yozlaşma böyle olmaz. Yani birilerinin bunu kısmayla Bu bundan sonra böyle olacaktır. Şu harf buraya dönecektir. Zaten kimse de böyle şeyler kolay beri yapmazlar. Yozlaşma temelde insan zihninde başlar. Yani giderek daha az kelime kullanmaya başladığınızda bunun siyasi etkileri vardır tabii. Yani birileri bir proje gibi ya da bir program gibi başlatır. Ama sonra bu bir okuma problemidir, bir düşünme problemidir. Yani eğer dilde bir yozlaşmadan söz ediyorsak, kelimenin daralmasından söz ediyorsak, bu hafsala daralmasıdır. Bu şu ya da bu şekilde, bu birçok şekilde söyleyebiliriz. Siyasi sebepleri vardır. Menfi anlamda giden bir gelişim vardır. Yani belki kapitalizmle açıklanabilir. Ama günün sonunda bu yozlaşma zihinde olan bir yozlaşmadır. Zaten az önce de ifade etmeye çalıştım oydu. Hemen sonra dil onu yapacaktır. Yani önce düşünce daralacak, düşünce daralması kelime daralmasına gidecek. Kelime daralması bir adım sonra düşünceyi daraltacak.
O zaman suyu sanki baştan kesme tabiri vardır. Onun gibi tam oraya oturacak bir tabir hocam.
Eyvallah.
İlk önce suyu direkt baştan kesiyorlar.
Tabii şimdi burada yapılacak olan şey belli. Yani insan düşünecek. Çünkü kelimeleri zaten düşünenler icat eder. Yani ağacı düşünmüştür. Benim buna bir şey diyor olmam lazım demiştir. Ve ağacı üretir. Önce somutlar başlar. Somutlardan sonra soyut kelimeler üretilir. En son bu genellemelere ve kavramlara gelir. Ve kavramları her zaman filozoflar üretir. Yani şunu demek istiyorum. Düşünenler üretir. Örneğin herhalde 20 yıllık bir geçmişi var. Mahalle baskısı diye bir kelime, bir ifademiz var şimdi.
Evet.
Güzel bir ifade. Şerif Mardin'e, en azından ben öyle biliyorum. Şerif Mardin bunu üretti. Ya da şimdi konuştuğumuz başkalaşma, ötekileşme, ötekileştirme bunlar yoktu. Yani sanırım 40 yıl önce yoktu. 50 yıl önce yoktu. Yani okuduğum hiçbir metinde hatırlamıyorum mesela. Düşündüğünüz sürece üretirsiniz. Sonra bunu kullanmaya, bu da pozitif tarafı. Yani az önce söylediğimizin tam tersi. Biri bir kelime üretir. Sonra siz o kelimeyi düşünürsünüz. Bu ne demek dersiniz? Ha, bu kelimenin mefhumunu yakalamaya başlarsınız ve öyle düşünmeye başlarsınız. Yani şunu demek istiyorum. Mahalle baskısı hiç yokken bu ifade Mahalle baskısının gerçekten var olduğunu da bilmiyorduk örneğin. Şerif Mardin bunu kullandıktan sonra mahalle baskısı diye bir mesele var, bir olgu var, bir vaka var dedik. Yani mefhumun kendisini de düşünmeye başladık. O yüzden dil çok önemli. Dili icat etme, sürekli üretme çok önemli. Almanca için böyle söylenir. Ben Almanca bilmiyorum. Hayıflanıyorum da bu konuda. Almanca için böyle söylenir. Şimdi yaklaşık 300 yıldır, 250 yıldır Avrupa'daki mütefekkirlerin yani çok ciddi bir kısmının Alman olması tesadüf değil. Ve aynı şekilde Almanca'nın da çok kompleks bir dil olması tesadüf değil. Yani bir taraftan bakıyorsunuz Almanca çok karmaşık bir dil, derin bir dil, zor bir dil. Öbür taraftan son 250 yılın aydınları hep Almanya'dan çıkıyor. Şimdi bu ikisi arasında bir fark. Çünkü biri diğerini üretiyor. Heidegger 1930'lar, 40'lar, 50'ler Almanca'ya bir dünya kavram katıyor. Bir dünya kelime katıyor. Sürekli böyle gidiyor. Yani dilimiz düşüncemizi, düşüncemiz dilimizi. Bu ikisi arasında böyle bir döngü sağlanıyor. Şimdi biz bu çemberi daraltabiliriz, bu çemberi geliştirebiliriz.
Peki burada şu akla geliyor. Hani dil düşünceyi, düşünce işte kelimeleri oluştururken bu bizim hayata nasıl yansıyor? Bir şekilde öyle de böyle hayatımıza yansımamıza da vesile kılacaktır.
Tabii.
Oraya bir kapı açacaktır. Eğer dil dediğimiz gibi kısıtlanıp daralırsa belki bizim yaşam alanımız da bir şekilde kendi o dar alan içerisine girmiş olacak.
Mesela iki açıdan siz bunu sorduğunuzda aklıma geldi.
O bağlamda aynı paralelde işliyor herhalde.
İki açıdan cevap verebilirim. Birincisi çok özür dileyerek küfür.
Estağfurullah.
Hafsala daralmaya başladığında, ifade gücü daralmaya başladığında bir Arapça ammice denen halk dili.
Evet, halk dili.
Bizde tam ammice değil tabii, o da argo. Bir argo ürer. Sonra küfür. Yani kendinizi küfürle ifade etmeye başlarsınız. Çünkü hafsala daralmış. Şimdi sinirinizi başka türlü ifade edemiyorsunuz. <clears throat> Kelime gücünüz zayıflamış. Burada Ümit Bey, kelimenin kendisinden söz etmiyorum aslında. Hani 1000 kelimeyle konuşma, 5000 kelimeyle konuşmadan bahsetmiyorum aslında. Bunlar birer mefhumun, birer anlayışın karşılığı olduğu için ben aslında anlayışın kendisinden, anlayış zenginliğinden ve anlayış daralmasından söz ediyorum.
Eyvallah hocam.
O yüzden sinirlendiniz. Şimdi insanın sinirlenmesini örneğin böyle derecelendirelim. Çünkü insan her şeye eşit derecede sinirlenmez değil mi?
Kesinlikle.
Yani derecelendirelim. Şimdi bardak kırıldı, siz de o bardağı seviyordunuz. Sinirlenebilirsiniz. Oğlunuza ne yaptın oğlum dersiniz.
Ama bir değerinize biri hakaret ettiğinde vereceğiniz tepki bardak kırılması gibi değildir, değil mi? Daha yüksek, daha şiddet bir ifade. Şimdi zihninizde her ikisine de yer olmalı. Yani kendiniz az sinirlendiğinizde onu iyi ifade edebilmelisiniz. Çok sinirlendiğinizde de ben sizden bunu anlamalıyım. Ha, Ümit Bey şimdi çok sinirlendi. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Yani Türkiye'yi baz alalım. Bütün dünyayı konuşamayız. Küfrediyoruz. Hay huy diye giriyoruz.
Dışa o şekilde yansıyor.
Tabii çünkü ifade edemiyoruz. Bunun tabii keyfi de böyle. Güzelliği de böyle. Mutluluğu da böyle. O yüzden biz sinirimizi de keyfimizi de anlatamıyoruz. Tabii bu ne oluyor? İnsan karı koca ilişkilerinde iki arkadaş, baba oğul, anne, yani her türlü ilişkimizde bu darlık kendisini gösteriyor. Sonra mimikler ve jestlerimizle tamamlıyoruz. Bakın bunun ilk, yani en somut, belki en kısa yoldan iki karşılığı. Bir, küfür, hakaret, sürekli icat ediyoruz. İkincisi de jest, mimik. Çünkü yüzümüzle, kaşımızla, gözümüzle anlatmaya başlıyoruz. Ama bakın biz bu programı kaşımızla, gözümüzle yapamayız. Yani ikimiz karşılıklı susup kaş gözle birbirimize bir şeyler anlatamayız. Belki su istemeyi başarabilirim. Belki siz su istediğimi, ekmek istediğimi anlayabilirsiniz. Acıktığımı anlayabilirsiniz. Ama şunları konuşamayız, değil mi?
Kesinlikle.
Bu iş küfürle de olmaz. İnsana yakışmaz. O yüzden kendimizi ifade edemiyoruz. Batı dillerin, Batı'da ve aynı şekilde Uzak Doğu'da da böyledir. Mesela biz yurt dışına çıkarsanız eğer, ben işim gereği gidiyorum. Çok erken dönemlerde fark ettim bunu. Yani bunların olmadığını, mimiklerin, jestlerin, biz bir dünya ifade biçimimiz var. Başıma geldi çok kez. Yani bana bir şey soruyor. Ben o sıra gazete okuyorum ya da telefonuma bakıyorum. Hayır demek için kaşımı kaldırıyorum. Diyor ki ya bir şey sordum az önce sana. Ben de diyorum ki ben de sana hayır dedim. Orada okuduğum zaman. Hayır dedi, sen bana hayır demedin. Sonra fark ettim ki yani ben kaş kaldırdım hakikaten, hayır demedim.
Gayri ihtiyari.
Tabii burada herkes anlar çünkü onu. Tamam, bu güzel olabilir, bir tat olabilir ama bu anlama taalluk etmeye başladığında konuşamama, mantık kuramama, dolayısıyla meramımızı ifade edememe, dolayısıyla anlaşamama. Yani toplum olmamızdaki ana faktör İşlevsel değil.
Şimdi oraya geleceğim hocam, işte o dediğiniz meramımızı kuramama. Çünkü hani dilin kelamı normalde kalbimiz ya da aklımızın meramına tercüman olabilmesi gerekiyor.
Tabii.
Biz bunu ne kadar yapıyoruz ama dilerseniz önce siz hem bir nefes almak adına bir kısa bir reklam arası verelim. Oradan devam edelim hocam. Efendim kısa bir reklam arası.